Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video ile beraberiz. Bugün sizinle birlikte GTA 5 Online'da hiç paranız yokken, yani araba kopyalama falan ondan bahsetmiyorum. Nasıl para kazanılır onu göstereceğim. Çok kolay bir yöntem var. Yani yöntemden ziyade çok kolay bir yolu var. Öncelikle buradan şuraya park edelim, arabalar geçsin. Buradan Options tuşuna bastıktan sonra Online'a geliyoruz. Online'dan Jobs'a basıyoruz ve Play Job'dan Rockstar Created'a basıyoruz. Buradan görevlere gelip görevlerde bakın 2x RP ve 2x dolar işareti var. Bunlara geliyoruz. Herhangi birini seçebilirsiniz. Yüzdelere göre seçin isterseniz. Bakın %89, 89, 84, 82, 82 şeklinde gidiyor. Bir dakika. Yani 82 şeklinde gidiyor. İstediğinizi seçebilirsiniz. Dediğim gibi size sonuna kadar bir gidelim. Buradan 20.000 ile 40.000 dolar arası para kazanıyoruz. Mesela bunu seçmek istiyorum ben. 20.000 ile 40.000 dolar arası para kazanıyoruz. Dediğim gibi ve çok kısa bir sürede. Yaklaşık 10 dakikada bu parayı kazanabiliyoruz. Bu bulunmadı, başka bir görev açmak istiyorum. Çok hızlıca bu yöntemle para kasabilirsiniz. Ve evet. Buradan hard'a alalım görevi. Ama şu radyoyu kapatalım lütfen. Radyo bomboş bir şey çünkü bu oyunda. Kapattık. Hard'a alıyorum. 1.5x veriyor. Yani daha fazla veriyor. Şimdi başlamak istiyorum. Ben tek başımayım. Yanımda biri yok. Başlamak istiyorum. Ve bakalım şimdi görevimiz ne kadar sürecek? Bizden ne yapılması istenecek? Evet. Steal the map diyor. Güzel. Hemen bir araba alalım önce altımıza. Nerede şimdi bizden istediği şey? Hareketli değil. Gideriz o zaman ama orada biraz fazla insan var diye tahmin ediyorum. Şuraya gidelim. Az bir yolumuz var. Orada fazla insan varsa orayı ben bir bombayla, evet bombalarımızı atan, bombayla insanları birazcık savuşturacağım ya da gaz bombası atacağım.
Ve devam ediyoruz. İnşallah ya, evet, abuk sabuk yollar diyecektim. Ben checkpoint'i düzgün koyamadım çünkü. Şu an koyduk. Bakalım. Bakın şimdi de yanlış gösteriyor, çıldıracağım. Burası işte ya. Öncelikle şuraya bir pusalım. Beni fark ettiler. Burada pusuyorum. Burada hepsinin canını okuyacağım. Bu görevleri yapmadan önce eğer kendinize güvenmiyorsanız ve vurulma konusunda gidip bir snacks yiyebilirsiniz. Yani snacks alabilirsiniz marketten. Canımın dolmasını bekliyorum ve ateş etmeye başlıyorum. Çalacağım şeyin ne olduğunu kestiremediğimden vurmak istemiyorum da bunlar ölüyor. İlla illa atayım yani. Hepinizi zıplatayım yani. Aa bak, patlattık. Olmadı. 1720 aldık. Yanlış yaptık. Şimdi yeri öğrendik. Bakalım başka bir şekilde gideceğiz oraya. Evet, geldik buraya. Direkt burada başlıyoruz. Bunu alıp doğrudan üzerlerine sürmek. Yani <laughs> üzerlerine de süremem aslında, orada çok kötü yerde duruyorlar. Ben bunun üstüne çıkamıyorum ya. Ah, çıktım. Çok iyi, süpersin. Şimdi sniper'ımızı alıyoruz. Bakın hala olayı çakmadılar. Daha yeni anladılar.
Onların mermisi bana gelemez. Ya vuruldum vuruldum.
Saat biraz geç, o yüzden. Gözlerim ağrıyor. Aa, vurdum sen de.
Başka biri kalmadı galiba. Temizlendi orası, gördünüz. Bu kadar kolay. Yani direkt yakına giderseniz öldürebilirler. O yüzden yine de elimde bir silahım olsun da. Evet. Tekrardan çıktı bu şerefsizler. Evet, hepsini tamamen aldık. Önemli olan bu değil. Şu. Ve şimdi direkt garaja gideceğim. Motor almadım bilerek çünkü önüme falan çıkabilirler yolda. Bunların ne yapacağı belli olmaz. Şuradan direkt geçelim. Arabalarını da aldık. Mükemmel. Direkt yolumuza devam ediyoruz. Waypoint'te zaten. Baya kötü bir araba yalnız bu. Hadi hızlı. Bakın önümüze çıkmaya başladılar. Ama bizi yıldıramayacaklar derken lastiklerini bile patlattılar. Ve tarıyorlar bildiğin. Bir daha var. Ama benim hızlı arabaya ihtiyacım var. Of. Benim arabaya ihtiyacım var.
Bayağı bir zormuş, araba alalım falan dedik. Bayağı bir zorlandık, araba lazım bize şu anda. Keşke kendi arabama yakın olabilseydim. Zentorno'yla uçardık yani direkt. Ama işte yolumuz çok uzak.
Şimdi. Aslında bu görev çok basit. Ben birazcık uzattım salaklığımdan dolayı. Direkt ineyim. Alayım ve gidiyorum. Tamam, şimdi bana yetişmelerine imkan yok. Ama bir kere öldük. Bir kere ölmesek daha fazla para kazanabilirdik fakat olsun, yapacak bir şey yok.
Evet. Buraya getiriyoruz ve görevimizi tamamlıyoruz. Bakalım ne kadar para kazandık, ne kadar para verildi bize. İstediği şeyi getirdik. Ve şimdi kazandığımız paraya bakın arkadaşlar. 22.000 dolar kazandık. Yani en basit bir görevden 22.000 dolar kazandık. Ve bunu 10 dakikadan az bir sürede başardık. Yani bunu defalarca tekrarlarsınız. Yani like verin. Defalarca tekrarlarsanız 20.000 ya da 40.000, bazı görevlerde 40.000 kadar para kazanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir ve yararlanabilirsiniz. Böyle bilgi verici videoların gelmesini istiyorsanız like atıp yorumlar kısmına ne istediğinizi yazabilirsiniz. Hala kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Diğer <laughs> videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.